Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün pes iki bin yirmi bir analiz serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu hafta, yani önümüzdeki hafta yeni serilerle yeni oyunlara başlıyoruz. Hepinizden desteğini bekliyorum. Herkes yayınlanan tüm videoları izleyip beğeni atıp yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Bu bölümde öncelikle kimler oynayacağız kısaca bir bakalım. Chelsea, Barcelona, Leeds United, Huddersfield ve Milan maçlarımız olacak. beş maç yapıyoruz arkadaşlar bildiğiniz gibi. Eğer olur da iki bin yirmi üç oyun çıktığında ana lig direkt çıktığı gibi çıkmazsa gene iki bin yirmi bir'e devam ederiz. Bu sefer haftada iki bölüm yayınlanmaz, bir bölüm yayınlanır. beş maç yaparız ya altı maç yaparız. Ona göre ilerlemiş oluruz arkadaşlar. Böyle ilerlesin artık bir bakalım. Rakip Chelsea, ben bir ilk on birimi kurayım, ardından geliyorum. Evet arkadaşlar, ilk on birimiz Altay, Pau Torres, Klostermann, Robertson, Arnold, Ndidi, Brandt, Harrington, Mbappe, Sancho, Quagliarella. Mbappe verdi Quagliarella.
Out here.
Harrington döndü, verdi Brandt, vurur, vurmadı Quagliarella.
Goal!
Quagliarella atıyor, Üstün F C bir sıfıra geçiyor.
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
Birinci santraforumuz kesinlikle Quagliarella arkadaşlar.
Quick, decisive, ruthless with the finish. I thought it was a stunning strike.
Bunu artık karar verdim. Jeremy de o sezon başındaki o fırtınayı birazcık azalttı. Quagliarella şu an birinci santraforumuz. İşte güzel golle durum bir sıfır. Seyirdi, verdi Arnold.
Towards the flank.
Sancho. Sancho, Sancho bıraktı. Brandt vurur. Vuruyor ve gol! Brandt atıyor. Üstün F C farkı ikiye çıkartıyor.
With that goal comes
Hemen erkenden bir kendimize gelmemiz lazımdı.
The keeper deserves some sympathy there. He may not have seen that until too late.
Liverpool maçı sonrası Chelsea maçı çok ama çok önemliydi ve şık vuruşla durum iki sıfır.
Zoom.
Kurt Zouma
Played in with accuracy. Uh, more muscular approach.
araya girdi Quagliarella. Verdi pası Sancho. Sancho kaybetti Kante. Bir dakika uzatma.
Now it's Kante.
Pulisic sıyrıldı, verdi.
Chilwell.
Chilwell. Chilwell araya girdi Maddison. Giremedi. Chilwell. Chilwell.
Sweet feet.
Chilwell.
Good He just
Araya soktu Maddison ve maç bitiyor.
added time is up, and there goes the whistle.
üç puan aldık.
Leicester come away with the win.
Liverpool mağlubiyeti üzerine alınan bu galibiyet çok iyiydi.
Well done in all departments. A real sum of the parts team effort.
altı şut çekti, bir isabetli, güzel.
Any reflection on the team, Jim?
Maç adamı Blunt olmuş.
Look, we saw some from wide areas there.
Quaresma'yı beğenmedim. Bir türlü beklenen performansı veremedi ama devre arasına kadar deneyeceğiz.
They continued to produce expansive play that was ultimately too hard to handle.
Yoksa kiralık belki ya da satılık olarak da gönderebiliriz.
They were simply too good in, in the wide areas. And if that wasn't hard enough for the opposition, the link-up play was outstanding.
Blunt bir gol bir asist, Sancho da asist yapmış. Hemen ligdeki son duruma bakalım. Dördüncü sıradayız. üç puan farkla. Bir sonraki maçımız Barcelona'ya karşı. Ve arkadaşlar ilk on birimiz Ersin, Pau Torres, Klostermann, Robertson, Arnold, Barry, Brent, Harrington, Quaresma, Sancho, Quagliarella.
And intriguing half, going goals.
Arnold verdi pası Sancho.
The score nil.
Sancho geri döndü Arnold. Arnold, Brent verdi pası Arnold.
We're promptly into the second forty-five minutes.
Tek pasla Sancho alamadı.
The first half didn't really produce the goals we'd have liked. Hopefully they've been the, the second.
Barry, Arnold, Ellington bıraktı Sancho orta, bir şut ve gol!
That to be the case, though. Need to be has it's in!
Quagliarella. Her maçta bir golü var Quagliarella'nın.
You know, thinking about that, I think that on the training ground because it took him seconds to get the ball from back to front and really came forward in numbers.
Golü tekrar izliyoruz. Güzel bir sıkıştırdık. Güzel bir paslaşma verdik. Güzel orta.
It's all very well so far, Jim.
Quagliarella bir sıfır.
I think the manager's pondering his options as to whether to stick or twist Peter in view of the time remaining.
Arnold, Quaresma. Harrington aldı. Harrington bıraktı Quaresma'ya.
A
Quaresma orta, kafa ve gol. Haaland, Haaland, Haaland.
two up and
iki sıfır yapıyor Erling Haaland. Durumu zorlu Barcelona karşısında.
Now, looking back at that, that's how you play on the counter. Quick, ruthless with the finish.
Quaresma da yanlış hatırlamıyorsam ilk asistini yapıyor.
That was a stunning, stunning breakaway.
Quaresma ortası Haaland iki sıfır.
But it's been Spice.
Korneri kullanacak Pjanic'le Barcelona. Dikkatli olmamız lazım. Orta geliyor. Bir kafa savunma.
It's been levered clear.
Todibo.
Jordi Alba.
Alba verdi. Pjanic. Pjanic sıyrıldı. Pjanic kaleci Ersin.
Oh, fine stop from the keeper.
Artık maçın son dakika arkadaşlar.
Oh, that's a sparkling save.
Uzun yolladık.
Absolutely sparkling.
Haaland doğru.
His reflexes were ultra sharp.
Haaland aldı. Pası ama faul yaptı dedi.
Play the ball, that's a foul.
Ya da faul aldık. Anlayamadık. Faul yapmış Haaland. Artık son dakikanın içindeyiz.
Lenglet.
Bir dakika uzattı diye tahmin ediyorum.
Riqui Puig.
Bir faul daha yaptı Haaland galiba.
It's a foul. Yep, referee's given it.
Yok, bu sefer onlar yapmış. Arnold kullanacak ortası Havertz, Pau Torres iki dakika uzattı.
Robertson.
Quaresma güzel pas.
It's available out wide.
Quaresma çekti.
That is terrific skill.
Quaresma verdi.
Quaresma.
Havertz, Robertson ortası. Bir kafa kaleci çekti ve gol.
Into the Rampant!
Golün adı Ayoze Perez.
And the lead is three!
Farkı üçe çıkartıyoruz.
It is surely done!
Ve maçı zaten kazanmıştık ve üç sıfır yaparak daha da kazanmış oluyoruz.
Peña reacted well to the initial effort, to get it right out of the danger.
Her gol bizim için çok önemli, oyuncularımız için. Haaland kaleci çıkardı.
That's just great, Peter.
Perez ve durum üç sıfır oldu.
A textbook example for any wannabe footballers out there.
Santrafor'u bitti, maç bitecek ve maç bitiyor.
Positioning. And that is that.
üç golü bir galibiyet elde ediyoruz.
A class opponents torn apart.
Güzel bir maçtı arkadaşlar.
Comprehensive it was.
üç sıfırlık galibiyette tamamladık.
Back on the game here, Jim. Of course, we all love to watch the creative side of the game, goal scorers, but it's credit to good defence too.
Quaresma maçı adam olmuş. Sonra oyuna gelenler de bunu arkadaşlar bir kalmış.
Their organisation and discipline has helped them this.
Sancho asist yapmış. Quaresma asist yapmış. Güzel. Quaresma'nın galiba ilk asist oldu bizim takımda. Beşiktaş beraber kalmış. Başka Türk takımı yoktu. Biz de lideriz. Bir sonraki rakip Leeds United. Evet arkadaşlar, ilk on birimiz Altay, Pau Torres, Klostermann, Robertson, Arnold, Bailey, Brent, Harrington, Quaresma, Sancho, Mbappe.
And that's put paid to a
Mbappe, tek pas Quaresma. Ricardo Quaresma, önü boş. Dibi kendi Quaresma. Quaresma ortası.
swung in.
Bir kafa ve gol. Harrington atıyor. Üstün F C bir sıfır öne geçiyor.
Well, you know, thinking about that, I think they
Çakma Mbappe gol sevincini yapıyor Harrington.
because it took them seconds to get the ball from back to front.
O da güvendiğim orta saha oyuncularından bir tanesi.
They really the numbers too. That was all very
Maddison'ın performans düşüklüğüne rağmen Harrington'ın performansını çok beğeniyorum. Durum bir sıfır. Robertson'dan Pau Torres, artı son dakikalar Mbappe, Havertz, Havertz çekti, Havertz, ortası, Haaland sekiyor, klik.
Forward. Almost there, and the players can feel it. Into the middle. That intervention was very necessary.
Son iki dakika birazcık daha sabretmemiz lazım.
It's sad to say that they just need to manage this to, to get the win now.
Koç'tan Shackleton'a Diego, Raphinha, bir dakika uzatma, Robertson'da kaldı.
Positions himself well and cuts it out.
Roberts, T G bir pas, Rodrigo, araya girelim, giriyoruz ve maç bitiyor.
Nicely measured pass. He sorted that out. That's it.
üç puanı Harrington'ın golüyle arıyoruz.
Leicester hold on. Some squeak, bit of luck, some judgment.
Önemli puan bunu arkadaşlar.
one nil the score at the final whistle. The reflection change him.
Kazanmamız da lazım. Maç adamı tabii ki Harrington oldu.
To me, this is a result, Peter, that says an awful lot more than the score suggests.
Quaresma asist yapmış.
You know, after the goal, the team has settled down.
Harrington gol attı. Quaresma'nın da ikinci asist oldu kulüpte. on üç puanda üçüncü sıradayız. Liverpool'a üç puan farkımız var.
Bir sonraki maçımız Huddersfield İngiltere Kupası. Ve arkadaşlar ilk on birimiz Ersin beni korkutuyor çünkü iki kalecimiz de aşağı bakıyor. Pau Torres, Pepe, Teixeira, McDowell, Ndidi, Havertz, Morgan, Quaresma, Sancho, Haaland.
Game.
Verdi pası Sancho.
Well, in every competition such as this, there are always one or two romantic tales.
Morgan. Verdi pası Haaland.
Perhaps.
Tek pas, şut ve gol.
Massive goal!
Golün adı Havertz.
What a start and what a contribution from I mean, I, I had a feeling he might do something, given his reputation, but to do it like that, absolutely brilliant.
Suskunluğunu bu golde artık umarım bozar Havertz ve durum bir sıfır öne geçiriyor. Havertz'a uzun aradan sonra gol atınca nasıl sevineceğini bilemedi.
I wasn't Oh, high quality goal.
Artık şu İngiltere Kupası'nı şart oldu.
Lovely first touch.
Aralım artık.
Sumptuous second.
Havertz ve bir sıfır. Araya girdik. Ndidi bıraktı.
Back.
Sancho!
He scores!
Sancho, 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 durum iki sıfır oluyor.
A two-goal cushion and safe.
Sancho. Bu sene tek amacımız bu İngiltere Kupası'nı almak.
Oh, beautifully dispatched.
Şampiyonluk kaçırsak bile bu kupayı almak istiyorum.
There was no rushing that. Well, you know, sometimes a player too much about it.
Ndidi araya girdi.
Just put your foot through it and...
Sancho ve bir iki sıfır. Topun başında Pritchard. Güzel bir free golü gelir mi? Geliyor. Pritchard, Ndidi.
It's played forward.
Haaland, Quaresma.
Is on the back foot.
Bıraktı Haaland'a. Haaland için çok kötü pas.
Quaresma drives it forward.
Derken Sancho.
Oh, take the
Sancho, Sancho, Sancho. Durum üç bir oluyor. Yine tur şansımızı biraz daha arttırıyoruz.
That is about as cool as they come.
iki bir olunca dedik gene mi eğleneceğiz?
Picked his spot expertly. I think two keepers have a hard time keeping that one.
Şurada çok zor pas verdi. Ama Haaland topa dokundu.
Well, that's real venom Clear.
Sancho, durum üç bir. Maddison aldı.
Straight back.
Bıraktı Havertz.
Goes back.
Maddison, Havertz.
He's gone for
Şut ve gol.
rampant.
Havertz, Havertz, Havertz.
And the lead is three.
Kendisine ikinci, takımın dördüncü gol oluyor.
It is surely done.
Ve turu iyice garantiliyoruz.
Lovely ball. Perfect poise to set himself for the strike.
İlk ayakta. Güzel pas. Maddison Havertz paslaşması.
Played it two, and now he's hungry for more.
Ve Havertz dört bir yapıyor. Maçı iyice rahatlatıyor takımımız adına.
It's starting to look like a done deal now.
Maçta son dakika arkadaşlar, dakika artık seksen dokuz.
Schindler hoists it forward.
Teixeira'dan Havertz'a. Havertz, Haaland, Haaland, Haaland.
Shoots.
Harika bir gol. Haaland gelişine vurdu ve golünü atıyor.
Surely now they are well and truly out of sight.
beş bir. Erling Haaland.
Yeah, looking back at that play on the counter, quick and decisive and ruthless with the finish.
Golün olacağını bile anlamadım.
I thought it was a stunning, stunning.
Havertz, güzel pas Haaland'a. Haaland çekti, vurdu ve beş bir yapıyor. Artık skorda iyice rahatlamış oluyoruz.
Leicester totally rampant here.
üç dakika uzatma gösterdi.
Unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned.
Neden uzatıyorsun sanki maçı çevirecekler.
I'm not sure they can gather themselves.
Bacuna bıraktı.
Chance!
Mbenza direkten döndü.
And it's easy clear.
Topu uzaklaştırıyoruz.
Pritchard
Pritchard ve maç bitiyor.
is that. Leicester are through.
Bu turu geçiyoruz. En azından ilk turda elenmedik.
Look at a team that fancies going all the way this time. How do you look back on the game then, Jim?
Ona da şükür.
Listen, it was fairly to move on to the next round.
Güzel bir maçtı. beş bir yendik. Maçın adamı Havertz olmuş.
Big margin, I think, can only benefit their campaign.
Sonra da oyuna girenlerden de performansı iyi.
Straightforward win and a very buoyant
Haaland, Ndidi, Haaland, Maddison ve Havertz asist yapanlar. Rakibimiz kim olacak? Newcastle United olmuş. Bölümün son maçı Milan'a karşı olacak. Ve arkadaşlar Milan karşısındaki ilk on birimiz Altay, Pau Torres, Klostermann, Robertson, Arnold, Berry, Brandt, Harrington, Mbappe, Perez, Kuak, Leyla. Pau Torres, Robertson bıraktı, Mbappe çekti, Mbappe, Brandt verdi pası, Harrington döndü, Harrington ve gol!
Brandt. Mbappe. Brandt. That's a good ball to find him. And the shot! And it's a goal!
Harrington'dan klasik gol sevincinden baskısını yapıyor.
You know, if you're thinking about that, I think they've perfected that It took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in that respect.
Yani gole bir şaşırdık. Harrington'a tebrikler. Bomboş pozisyonda golü atıyordu.
It was all very, very drilled.
İki golü vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bunu da en azından kendisi çabaladı. Güzel bir vuruşla durumu bir sıfır yapıyor.
Much more than that, I think it was one that they simply had to deal with.
Hakan korneri kullanacak artık maçta son dakikalar. Rebic, Hakan, ortası savunma.
And here's Çalhanoğlu. Çalhanoğlu puts it across.
Taca gidiyor artık. Maç bitecek.
Throw in.
Gol yemeden tamamlarsak üçte üç yapacağız. Gruplarda çok büyük bir avantajı elde etmiş oluyoruz.
And it's Florenzi.
Florenzi ortası tokatladık.
Here's the chance to cross. Dealt by the keeper.
Ben Bennacer, Bennacer verdi.
Rebic.
Rebic araya girelim.
Foul edge of the box.
Faulü verdi.
It could go either way here.
Bir penaltı düşünüyorum ama değil.
No, the referee's judged that the offence took place outside the area.
Hakan topu başında. Son atak olacak.
Yeah, exposed and vulnerable, and he knew he had to do something to stop that.
Hakan Çalhanoğlu orta yaptı. Sekti. Harrington topu uzaklaştıramadı. Martinelli aldı. Hakem artık bitti diyoruz. Zobnin bıraktı.
Tries lifting it over.
Araya girdik.
Knocks it away.
Florenzi.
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 Hernandez.
Hernandez.
Milan to make one last surge for it.
yüz dakika kadar maç uzadı, güzel. Rebic.
Oh, nice touch.
Rebic.
Chance for a cross, maybe now or never.
Dakika yüz oldu.
Rebic, Bennacer ve maç her şükür bitiyor.
And that is it. The referee has seen enough.
üç puanı alıyoruz. Ellington'ın golüyle.
Game to end, it flew by. In the end, it came down to just one goal.
Zorlamadık ama hakem niye bu kadar uzattı hiç anlam, ben anlam veremedim.
Any reflections from you then, Jim?
Maçın adamı Hamilton oldu.
Well, Peter, surely a more comfortable margin.
Brandt asist yaptı. Beşiktaş Liverpool'a karşı kaybetmiş. Biz de ligde dokuz puanlı lideriz. dokuz puan yapan Liverpool var. Real Madrid var. Arsenal var. United var. Paris var. Bir de biz varız. Güzel. Artık önümüzdeki hafta Newcastle maçıyla başlamış olacağız. Önümüzdeki haftanın maç tablosunu sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Benim bitmeden önce on maç yapacağız. Yani ilk beş maç cumartesi, beş maç da pazar günü gelecek. Newcastle United, United, Manchester United, West Ham, Milan, Sheffield'da cumartesi günkü bölüm bitecek. Bournemouth, Everton, Schalke, Southampton ve Arsenal maçıyla arkadaşlar pazar günkü bölüm bitmiş olacak. Fazla uzatmak istemiyorum ama sizlere golleri göstereyim. Kaç gol atmıştık diye takımdan. Bakalım. Jeremy beş gol atmış. Son bir arada suskunluğunu bozamadı bir türlü. Medvedev bir asist. Bolgıç bir gol. Bijele bir gol. Downing gitti kulüpte iki gol bir asist yapmış. Geldiğinde oynar. O da sol ayaklı güzel. Teixeira üç gol üç asist. Russo gol asist yok. Sanki vardı. Anlayamadım. Barry bir asist. Ellington yedi gol on sekiz asist. Bu arada Ellington'da yedi tane golü olmuş. Dan yapmamış bir şey. Quaresma iki asist. Quagliarella yirmi iki gol dokuz asist. Gayet başarılı. Perez on beş gol on altı asist. on yedi maç sayısını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu üç sezonluk maç istatistiği. Fofana bir asist. İlginç. Brandt on altı gol on beş asist. Pau Torres bir gol. Maddison yirmi bir gol yirmi bir asist. yirmi beş asist. Ndidi iki gol beş asist. Robertson bir gol üç asist. Tielemans yedi gol dokuz asist. Klostermann bir gol bir asist. Havertz altı gol altı asist. Haaland elli beş gol altı asist. Cidden güzel. Sancho on beş gol on yedi asist. Arnold iki asist. Mbappe otuz altı gol on sekiz asist yapmış. Yani bakarsak bir yetmiş dört bir yetmiş altı aynı oynamış.
elli beş altıda altmış bir, otuz altı on sekizde kırk sekiz destek, elli dört asist, yani Haaland daha iyi oynamış yani Mbappe'ye göre. Ama Mbappe'yi ben daha çok sol kanatta oynattığım için gollerin az olması normal. O da otuz altı gol atmış, yani de çok da kötü bir şey istatistiğe sahip değil. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Mesajlarda bir şey var mı? Haaland sakattı, iyileşmiş. Ona da artık bakacağız. Önümüzdeki hafta PES sevenler için yeni bir hafta olacak. Diğer bu hafta için arkadaşlar yeni serilerimiz başlıyor. Onu da izlemeyi de unutmayınız. Umarım güzel bir yıl geçer hepimiz için. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.